Helal kanka. Hep yani hiç bıkmadım şu şeyden.
Ay Allah çarpsın kırktan kaldım işte. Oo sizi bir siktir ben topa gelemedim diye.
Oğlum hep kritik yedim.
Soktum ben de.
Hayır ya.
Kanka fuller galiba ya.
Kutusuz.
Oğlum ben ne ara öldüm ya ya.
Ben de doğdum ben.
<coughs> Neyse.
Kritik.
Ben kafasındayım. Basıyorsanız basın.
Cover gel.
E, saçmalığa bak ya.
Top full bu arada.
Doğdum ben. Info.
üç soktum direkt.
Ortada. bir E P top.
Kutu.
Burada adam.
Üstünde.
Çıkmalıydık ya. Adamı tutmalıydık. Kestim birini.
Low slap'ı bir.
O da bana üç soktu. <clears throat> Sağdan doğdular.
iki yedi Jiizuke.
Jiizuke mid.
Aynen.
Lan oğlum orada mıyım ya? Adamı soktuğu yere bak amına. <clears throat> Info.
Kutulu.
Kutulu.
Görmedim.
Standa.
Slappy geldi, Slappy geldi.
Ben vuramadım kanka.
Standa tekrar. Sür kanka. Var H P'm.
Önüne çıkacak.
Kanka adam her şeyi vurdu da.
Ağzıma vurdular. <clears throat> Bana da vurdu.
O da restler hep herhalde. Restlemediyse de Teen Low, haberiniz olsun.
Re res reslemedi Tin. Tin bir E P.
Kutudayım ben. Çıktı.
Kutu ortada şu an.
Mid top. Bir. Res var mı?
Res.
<clears throat> Geldi kafa.
Göremedim sektiğini biliyor musun? Pardon.
Kutulu.
Kutuda mı?
Kutulu. Full E P.
Kötü oynuyorum ya şu an.
Kanka çok vurdum da. Bir kritik bir duvar, bir jump attım topa.
Full ya top.
Topu oynamamız lazım ya. <clears throat>
Tamam tamam şimdi yeneriz, ben telefona bakıyordum da.
Çıkamadım ben ama yine.
Cover'landı.
Ömer'in
Top yine full ha. Kutulu.
Önünde kimse yok Anıl, ona göre oyna.
İki çizik.
Ben can resleyeceğim. Master'ım zaten. <clears throat>
Kanka bayağı vurdum ya. İkisi mid low, biri mid.
Lan oğlum o ne ya? Oğlum şaka mı bu?
Bas bas.
<clears throat>
cover geldi. Res.
Ah be, oraya gitsen direkt.
Pin bir.
Bir team.
Base mi geliyor? Arka.
Anıl arka, arkanda.
Yok yok, arka arka arka.
Sokamadım dagger'ı.
Kutusuz.
Top gidiyor ki kanka çok. Ka Helal.
Tamam siz alın, benim C P'm yok. <clears throat> iki yedi Slappy.
Top full. Dışarıda şu an.
Bir mi full mü?
Top full. Kutuluya geliyor.
Allah'ım slash atacağıma spam attım ya. Oğlum.
Tam bir tek Slappy mid. Diğerleri full sayılır. İki çizik top.
Hepsi bir, hepsi bir, ikisi de bir.
Top iki çizik.
Hadi kanka çevirek.
Üstünde Emre.
Geldim geldim.
Jiizuke bir. İlerle attık.
Sok.
Kes.
Çok iyi.
Stunlayacağım. So- soluna git kanka sen.
Tamam. Adama ne yapıyorsun o zaman? <coughs> Şöyle oyalayabilirsek üç ve üç çok iyi gideriz.
Aynen.
Ya üf, başlayacağım ama ha.
Ben yaz ben yazsam da göremez ki.
Ben önündeyim.
İki kişi soktu bana ya.
Anıl arka. Sokturtmadım.
Hele. Düştü o.
İki çizik top.
Ya yapıştım yere bak ya.
Toplu toplu oğlum.
Tut, kutulu.
Kanka amına koyayım nasıl çıktı ki, ben topu aşağı düşürüp bıraktım size direkt tine gidip.
Kanka bende cover vardı ya.
Ağaçtan çıktı ya.
Evet de ne bileyim saldım ya üstünde.
Devam et, devam et.
Tin de love.
Aldım.
Lan oğlum nereden vurduğunu gördün mü adamın amına? Allah'tan ölmedim.
Topta iyi soktuk yani.
<clears throat> Hmm.
Üstteyim ben, gelemedim.
Normal yedi.
Benden de slash yedi.
Lan bana nasıl geldi top? Neyse.
Kanka Jiizuke son combo yedi.
üç yedi team. Çok iyisin lan Anıl.
Hele.
<clears throat> Arka. Gel geriye. Yedin mi?
Kanka gelemedim ki, Shizuki'ye kritik vurdum.
N T.
Kutusuzdan geliyor, kutusuzdan geliyor Shizuki'ye bir.
Ağzıma vurdu ki. <clears throat> Çık kanka direkt.
Teen mid. Top mid şu an. Kutulu. Bir.
Top love. Top love, Slappy de mid love. Resteyim.
<clears throat> A- Geldi. Biz benim C P yok, ona göre oynayın. Ya tüm damage'i ben yedim amına koyayım ya. Allah ben yedim ya. <clears throat>
Git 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 attın.
Kan- Kanka onlar öyle fake yemiyor.
Eyvallah.
<clears throat>
Kanka fake'i geçtim. <laughs> Çok uzağa gittim bile bile. Ona rağmen attın attı büyük ihtimal o sana bana.
Sokayım mı yine?
Sok.
Sol.
Hah. Maymun ettim şu an. Kafayı yedi bak. Bir Jizu.
Slappy mid.
Jizu da bir. <clears throat> Tam arka Anıl. Arka. Res varsa alırım.
Resle resle resle.
Anasının am.
Top full. Slappy mid. Bir Slappy.
üç soktu ya. Slappy tam bir kanka. O iki yiyor ama, <clears throat> ama spamla kaçtı o normalde.
Kutusuz.
<coughs> Bari üç yemeseydim. <clears throat>
Kanka o spamın ucunu değdirmesen sanadım da spamla uzağa gitti.
Ben geriye gitti sandım ya.
Allah Allah.
Geriyim ben.
Hiç vuramadım ki ben. Helal.
Helal, yukarı çeksene, direkt yukarı çık. Tamam kutudan çık kanka, oradan çıkartmazlar.
Ne deniyorsun lan sen?
Alsana. Hadi be.
<clears throat> Lan nasıl değdiremedim?
Geliyorlar ha.
Dışarıda şu an. Kut Standa. Kutuluya gidiyor.
Ben üstteyim.
Kutu.
Kutulu.
Azlar. <clears throat> Çok iyi.
Reste reste istiyorsan da geç oldu.
Geç oldu, geç oldu gel. Çıkartır en azından seni yukarıya. Arka.
Ne ara rev açtı amına.
Devam et.
İki.
Lan bana mı niye vuruyorsun amına?
Kanka çok fena fırsat verdim de vuramadın orada.
Bir kanka. Ya kanka bana fırsat verdin de adam direkt kaydı ki. Bir de geldi bana P S vurdu adam amına. Ah benim ekranımı bir izlesen. Jump slash yedi. Ben tepedeyim. Sorun yok. Stun attım da düştüm.
Vurdum hepsini orada.
Stun'da. Crit. Aha da sıçtık. <clears throat> Sipis yok galiba. Kutusuz kutusuz.
Canları çok az.
Reslemesin. Hadi ya.
Kanka bu adam ama bırakmayın lan amına koyayım. Bu kadar hızlı çıkmasın.
Top mid.
Helal. Low şu an. Balkonda. Ömer'de kanka ikisi top low. Press'e direkt alıp ya.
Öldü öldü. <clears throat>
Helal Ömer, iyi oynadın.
Kafa.
Jiizuke'yi de birledim.
Kanka D J atmasan top bendeydi ya.
Oğlum. Tamam bir bir kesme kesme top bir. Tamam cover bir şu an. Ben kutudan çıkacağım.
D DJ attın ya kanka. Kaçtı top benden.
Pardon.
Kutulu, kutusuz.
Kutu.
Kutuluya gidiyor. Ortada şu an.
Diğer taraftan bas Ömer sen.
Kutu, kutusuz.
Geldi slap.
Al topu bak tepede.
Slap sana geliyor olabilir. Anıl. Crit yedi. Ölür. O da ölür. Ama iki at.
Drop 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 drop.
Doldu Slappy.
Slappy Master zaten.
Şaka gibi.
Senden kalkamıyorum ki, çok iyi korudun da. Ben nasıl kalkamadım ki oğlum, bassana Ömer aşağıda.
Ah. Yok kanka ya. Çıkmadın ki.
Adamdaki tryhard'a bak, aşağı kaçıyor. Anasını siktim şimdi.
Kesersin. <clears throat>
Hı, puan win bu arada.
Oğlum var ya, boğazım nasıl ağrıyor amına.
Nasıl ağrıyor?
Çok ağrıyor kardeşim. Malum bugün İngilizceden köküne kadar yedik. Ne yazık ki. Nazik ki. Ne yaparsın yani. üç.
Jiizuke de bir, Jiizuke de bir, top da bir. Resteyim, resteyim.
<clears throat> Önümüze çıkacaklar kanka.
Ağzımı vurdular.
Bayağı vurdum ben. Attım.
Attınız bunu ya.
Helal lan sana Anıl. İyi oynadın. <clears throat>
Karşını son anda aldım.
Anıl sinirlendi.
Bro.
Almayı deneyeceğim.
Telefonu bıraktım.
Alırım herhalde.
Al. Sokmana gerek yok ya, araya bile al.
Oğlum soldan çıkıyorsun diye sağ denedim bu sefer de biliyor musun?
Ve açtığım gibi. Kanka sağdan zor oluyor ya. Top piklerken benim.
Tamam sen soldan almak istiyorsan soldan al. Ben boşaltırım orayı.
İki çizik top.
Resteyim.
Kanka res imkansız.
Değilim.
Ar
Tamam tamam.
Topu alırsın ama. Top pikle. <clears throat> Attın.
Mit mit yukarı çık, beklet kanka bizi.
Artık atamadın. Dolaştır kanka. Geldim.
Beklet beklet.
Çok iyi. C P S'si yok Slappy'nin.
Devam et. <clears throat>
Bu da.
Ben Ops'tan Q üç basıyorum size.
Ömer iyi oynadı ya.
Evet Ömer iyi oyaladı, helal.
Normal yedi. Standa top. Teen bir şu an. Öldü. Delirdi lan sana Anıl.
Slappy bir ya da iki kesmeseydin keşke de deneyin artık.
Deneyeceğiz deneyeceğiz. Atarız oğlum.
Ömer deşini sikeyim kanka, Allah'tan adam ikisi de direktle savaşıyor.
Kanka ne yapayım?
Kanka ben slash attım.
Tırımı çevireyim burada.
Ay jump attım. <coughs> İkisine de değdi. <clears throat> Nasıl değdi bilmiyorum ama.
Eyvallah kanka.
Al kanka topu.
Aldım.
Ömer amına çakam. Kanka Ömer ne yapalım biliyor musun? Emre topu alacağını sen doş at, adamlara yandan sok, ben jump slash atayım direkt üçü de ölür çünkü üçü de slash at.
Kanka öyle bir yerde durdun ki amına koyayım.
Restleyebilirsin. Restleyebilirsen eğer.
At, attım resi.
Attınız bunu ya.
İkisi bir.
Evet, ikisi, ikisi bir.
<clears throat> Attınız bu arada bu T D'yi. İyi oynarsanız. Biri gitti.
Bir bak, bu biri kes önce.
İlk önce biri kesseydin
Pardon.
Biri kesseydin daha rahat atardık da.
keşke.
İkisi de bir.
Acele ettim ya.
Yo yo sorun yok, iyi oynadın yine de ben de şey. Bir bir top bir. Gel direkt gel.
Space'e basamadım kanka. Ama çıktım.
Arkam var.
Geldi.
Süpersin de.
Slappy arkanda. Git git kay attım. Ne?
<clears throat>
Kanka ne oldu biliyor musun? Base'e pustum siz ikisiniz diye. Sonra kutulara baktım, adam gele bir pusu attım. Tine gördün mü orada P S vuruşumu?
Yok, görmedim onu.
O kadar anlattım, adam bir şey demedi amına koyayım.
Hadi burası seri bitirin gideceğim.
Standa. Crit.
Top mid.
Arka geliyor. Dikkat edin.
Tamam Tin bir, Tin bir. Çıktı. Nerede Ömer?
Yok yok.
Emre?
Dışarıda şu an.
Tam balkonda.
Kutu.
Çıkıyor çıkıyor. Tulu.
Kutulu kutulu kutulu.
Res'e gittim.
Yakın kutu. Atar. Tuttum.
Res? Direkt res'teyim. Oğlum
Kanka hayır.
Sen niye rese gittin oğlum?
kanka ikiye birsiniz ya, o yüzden direkt. Oğlum restleyecek sandım, hani oyaladı ya o kadar. Bir de ikiye birsiniz diye direkt res'e gideyim dedim.
Kanka direkt rushladı. Direkt rushladı o. Orada hiçbir şey yapamazdık ama.
Tamam pardon. Al kanka sen topu.
Beyin yaptı adam.
Ben de galiba. Aşağıdayım.
Arkan yak. Crit yedi benden. üç çizik falan yedi.
Tamam Slappy bir, Slappy bir.
Yakın öldük ki.
Tam üç çizik Yasin'de.
Hepimiz aynı anda ölmedik mi?
Yani.
Bir midden biraz fazla.
Yo atamaz da. Nerede sen bize söyle.
Aşağıda daha çıkamadı.
Çıkamadı daha.
Dışarıdalar şu an.
Slap önünde.
Lan C S gelmedi oğlum.
Helal.
Şunun donuşa baksana amına.
Dur bekle şey gelsin öyle ayarlayak. Ömer. Ben direkt jump slash atacağım kanka, kutulardan gel direkt ilerle.
Hadi. Burada Slappy burada zaten.
Direkt jump slash atıyorum.
Görüyor bizi yani.
Attım mı?
Ya oğlum imkansız ama ya.
Birisi daha low. Slappy'ye soktun mu? Sokamadın değil mi?
Slappy mid.
Bas sen, geliyorum.
Top full.
Ben de kutusuzdayım.
Çık Dışarıda daha çıkamadı.
Suların orada.
Kanka hiçbir şey yapamadım ki. Biriniz geri kalsın.
Kutusuz. Full bu arada.
Helalsin. Res'e gideyim mi gitmeyeyim mi?
Gitme gitme, geldi.
Geldi.
Amama koydu cover'ı ya.
Bana da koydu ki.
Adam duvardan sekti kanka, bir şey yapamadım.
Slappy low herhalde.
Ya kanka bu çocuk niye girdi ki şimdi ya?
Aşağı gir aşağı Slappy low.
Aşağıdayım aşağıdayım.
Slappy
Kestim ben.
Crit.
bir.
Bir şu an Slap.
Top full. Artık değil.
Tamam Slappy topa bir soktum sadece.
Kutudayım ben.
Kutus, kutuluya geliyor, geliyor. Geldi. Gidiyor.
Birini kestim.
Ömer sen çok şeye gidiyorsun kanka, zaten Canberk info verecek, o kadar köşeye gitmene gerek yok.
Topu çok saldınız ya.
Kanka ben doğmadım ki, doğdum direkt P S'ye kaydım, adam geliyor.
Normal.
Cover'lar mı?
Top da mid.
Helal. Cover bir herhalde. Tam kes.
<clears throat>
Slappy mid. Kutusuz altı.
Kanka çıktı geliyor. Yemeyek bunu.
Yetişir değil mi? Attım amına koyayım bir tane daha.
Al al.
Geldi. Kaçarsın sakin. Adamsın. Arka tam.
Jiizuke iki çizik, Jiizuke iki çizik. Beyze pusabilir. Beyze pustu, Beyze pustu.
Anasının mı kanka ya?
Tamam o kadar uğraşma kanka, çıktı top. Nerede?
Görmedim.
Kutulu. Kutulu kutulu.
Şurada kanka.
Ya Allah'ım.
Kanka çok uğraştın ya onunla.
Kanka stun yedim ki diğerinden amına koyayım.
Evet oğlum orada hani adam yok ya, direkt sal amına koyayım. Peşinden kovalamana gerek yok. İki çizik zaten.
<clears throat>
Al topu uğraş kes.
Alamadım.
Öldü top öldü.
Tamam bak Jiizuke'ye üç soktum, Tine iki soktum.
Top az.
Ya orospunun oğlu ya.
Slappy iki çizik galiba.
Tamam sakin hadi.
Oy oy. İki çizik top. Top gidiyor. Çıkmasın restler falan.
Deneyecek büyük ihtimalle de o.
Stun.
Geldim ben top alırım.
Tamam sen al sen al. Kanka zorlama zorlama.
Kanka
Bir yedi az siktir ya.
Boş beleş ölüyoruz ya.
Kanka ölmeden vurayım dedim de.
top onda kaldı. Üç çizik.
Puanda öndeyiz oğlum, bek şey yapmaya gerek yok ki, direkt bekletek amına.
Kanka önden çıksaydın da info görseydik de dur. Görüyorsun zaten sen zaten.
Kutusuz.
Kutusuz kutusuz.
İkisi full. Jiizuke mid. Top hala full.
Standa. Ben can reseceğim. Yavaş kessenize biraz.
Sen kes, ben en son vuracağım. Bir tane daha at.
<clears throat>
Yediğim yeri sikeyim. Al kanka aşağıda bekle, damage atın sadece.
Kanka Slappy yere ha. Kritik et. Çok iyi.
Allah kritik attım ben de.
Helalsin lan. Bir herhalde.
Bir teen kanka. üç yedi.
Tamam.
D P'si yok topun.
Teen'i kessenize. üç üç sokar birimize.
Oğlum benim ağzıma sıçtı zaten de.
Standa top.
Kanka buna gelmeseydin ya. Tamam kesim, yukarıda beklet kanka, çık yukarı. Ömer gelemedi ki sana yardıma. Tamam çık, ben geleceğim. Beni bekletebilecek misin?
Evet evet gel.
Bir Teen Love, Teen Love arka arka arka.
Çok iyi.
Çok iyi helal.
Klip çıktı.
Yok lan ne klibi amına. <clears throat>
Slappy bir.
Bir kanka. Tin bir.
Slappy de bir, Slappy de bir.
Oğlum nasıl yedim ama.
Boşuna damage yiyeceksin ki. Gel drop'a gel.
Master değilsem eğer inşallah.
Yok yok.
Jiizuke mi?
Dikkat etmedim o kadar. Kafa. Aşağı gel, arkadan geliyorlar. Attı stun'a bak Allah'ım ya Rabbim ya.
Of harcadım harcadım. Kanka Slappy bir, Jiizuke mid low.
Sende mid olması gerekiyor.
Yanlış görmediyse.
Evet.
Jiizuke de low ya.
Topun üstünde bekle de kanka.
Infolarınız doğru.
Ağzıma sıçtı ya. İkisi de. Crit. Şey yedi, spam yedi top. Odas. Geldi slap. Var mı res?
Res. Canımla beraber atladım. Aşağı çek kanka direkt demeç. Arkanda. Helal ki. Res alırım istiyorsan.
Bir o da
Tamam çık direkt restleme.
Gel gel.
Arka.
Arkanda. Tamam Slappy mid.
Attın oğlum. Helal. İkisine de değdi mi lan dagı? Ben çünkü ikisine de soktum diye.
Bilmiyorum kanka. Benim ama benim P S ikisine birden değdi. Nasıl değdi bilmiyorum. Aldın bence Ömer. Normal yediler. Bir kişi yemiş onda mı? Yapıştı slap'i güzel.
Öldüm öldüm geride.
Ben alırım.
Güzel.
Bir, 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 bir. Arkandan gelecek de yetişemez.
Çık beklet kanka.
Dene, deneme ya, beklet. Rest edebilirsin Ömer'e.
geldi.
Geliyor.
Standayım. O, o az can onun. Keşke damage oynasaydınız da.
Attı ya.
Allah seni kahretmesin. Bu nasıl kayışlar artık? <laughs> Doğruluk kayıt düzgün.
Adam biraz daha erken davransa işte.
Keserdi. Net keserdi. Ömer'den bugün var ya.
Tin delirdi orada bu arada.
Ömer'de bugün full şey e, Batu kayışı var. Allah Batu kayışı var.
Team.
Kanka evet ya.